Az önceki videomu ben sileceğim. O yüzden ama yine de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Seni kullanmayacağım.
Ne kullanmayacağım? Şimdi bak şuraya ben bir atlayayım.
Mouse
Oh! Oh, tam kenarına atladım be. İşaretlemeyi çok iyi biliyorum ben.
alıyorum.
Ya ben burayı kaç kere gördüm? Vay be.
Of, çıkmıyor. Oh, ederim. Oh, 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 laptop. Ah. Laptop. Nerede? 8 kolum var benim.
Ya.
Bir de başım var benim. 8 kolum var benim. Bir de başım var benim.
Şey.
Arkadaşlar hangi şarkı bu? Bak 8 bu kolum var benim. Bir de başım var benim. 8 kolum var benim. Bir de başım var benim.
Yalan söylüyor arkadaşlar. İnanmadığınızı biliyoruz zaten.
Öyle bir şarkı var. Adı Ahtapot. Yani 8 kolu var Ahtapot'un. Hem de bir kafası var. Yani
Ha evet, doğru doğru. Çok yanlış. Şaka yaptım.
çok doğru. Aslında hemen takıyorum.
Şaka yaptım.
Hemen takıyorum şunu. Tamam. Arkadaşlar ben oyun oynayayım.
Ya bu kimi? Lan ne oldu? Bir şey.
Ya koyunu yok etti.
Bir dakika. Vurunca bir şey oldu koyuna. Bir dakika. Vurunca bir dakika, suyun altındakiler ne?
Şimdi bilgisayarımı açıyorum.
Arkadaşlar bu ne? Lan bu ne? Bu ne?
Hayır o ne biliyor musun? O böyle bir hayvan. Ben bir yazın korona olmadan bir yere gitmiştim. O orada vardı böyle yuvarlak yuvarlak. Hani sana söylemiştim.
O ne olurum su canavarları onlar.
Gelmeyeceğim.
Evet. Su canavarları.
Benle oynayamazsın.
Ne yapıyorsun ki? Bu sefer ben de
Minecraft mı oynayacağım?
bilgisayar.
Minecraft oynayamıyorum ya.
Lan oha!
Yunus.
Ha.
Yunus biliyor mu ben bunda Minecraft açabiliyorum.
Esin o zaman Craft Vegas açsana.
Açayım. Minecraft.
Yani Craft Vegas derken benim şu anda oynadığım Minecraft aç.
Ya Erap.
Benim oynadığım Minecraft.
Lucky Draft 2.
Evet, Lucky Draft 2.
Ama
Arkadaşlar o da yanıma gelecek.
bunu golek neydi bu? Neydi ya? Hani renkli bir yer var.
Ya onu boş verin, bilgisayarda bilirsin zaten.
Google var. Ona giriyorum. Oradan oyunları açıyorum çünkü ben artık.
Hop şöyle. Allah. Bir dakika, burayı da açalım.
O nasıl bir meşale be?
Meşale.
Şöyle koya koya gidelim. Korkarım ben.
Korka. Niye meşale koyabiliyor musun? Çünkü yolunu kaybetmemek için.
Evet, yolum.
Hem de karanlık olduğu için.
Yok ben buraya çıkayım ben bir. Korkmaya başladım tiz.
Ses geldi ama
Bu ses şeyden geldiğini herkes bilir.
bilgisayardan.
Ya birisi... Oha, bir dakika, bir şey oluyor ya. Hep bunun giriyor arkadaşlar. Neden?
Oyundan çıktı şu anda.
Oyundan çıktığımı biliyorum.
Oyun nerede ki?
Neyse hadi aç. Girip.
Kanka bekle, açılıyor ya.
Arkadaşlar yok, Instagram'a girme. Instagram'dan çık çık çık. Boş ver onu.
Şu an bak bilgisayar kendine geliyor kanka.
İnternet aç. Şimdi Brawl Stars mı?
Brawl Stars açayım mı? Hı hı.
Onda ama spike yazman gerek. Spike.
Yani birbirimizi görmesek bir şey olmaz ki.
Ama daha güzel oyun olur. Hani fakir ve zengin gibi çekerdik. Of, çok güzel olur ya. Craft Vegas'ı keşke silmeseydim. İnşallah. İnşallah bir dahakine gelir. Allah.
Allah Allah ya, bilgisayarıma niye vuruyorsun?
Bak.
Arkadaşlar bu tek benim bilgisayarım. Annem öyle diyor.
Aa, çağırayım bunu. Bak birisini çağıracağım şimdi. Bakalım kimmiş. Zaten konuşamıyoruz. Ha bak çağırdım.
Arkadaşlar açıldı. Şimdi neydi?
Bak ona merhaba yazacağım. Merhaba.
Şimdi bunu açıyorum.
Merhaba. Merhaba Toto.
Şimdi neydi?
Efendim Toto.
Nerede? Ha.
Merhaba. X de merhaba dedi.
Oha, EBA'ya mı giriyorum ben ya? EBA'ya giriyorum. Deliyim ben, deli deli.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Deliyim ben, deli deli. Deliyim resmen ben ya.
Merhaba dedi. Ya neden hazır vermeyeceğim. Bir dakika, ben şunu yapacağım. Şu.
Dur bir dakika, onu silelim.
Hadi hazır verdik.
Ay boşluk bıraktım.
Craft ve ay Logicraft 2 yazsana.
Hayır, Brawl Stars.
Brawl Stars çıktı zaten. İstek atamam şu anda sana.
Video oyunu. Video oyunuymuş. Tek video oyunu.
Hadi.
Kankama çok iyi şeyler çıktı.
Onun bebek şeyleri.
Kanka ben senin kankanım ama kuzenin değilim.
Ya bak yalan söyleme.
Tamam, şaka yaptım.
Videodayız diye şey yapıyor. Olsun. O gol atmış.
Allah Allah ya. Açılsana bir ya be. Tüh.
İnşallah yıldız oyuncu olurum.
İnşallah olmaz.
İnşallah olurum da.
Oyuncunu at.
Oyun tini mi? Oyun tini diyor bir de. Neyse.
Maç bitti.
Ben çünkü biz bitirdik. Ya oha ya. Çocuk hiçbir şey yapmadı çocuk. Şimdi
Bunlar da olan karakterleriyle oynuyor. Ya Brawl Stars açılmıyor ya.
açılmıyor.
Bas buraya. Buraya bassan da oluyor.
Abi bir dakika.
Bak küçüldü.
Hadi. Bir şeye baktım da o yüzden durmuş olabilirim. Arkadaşlar ya bak bir susun.
Ya yapma.
Gelin çocuklar, video çekiyorum burada. Çocuklar delirmiş.
Evet arkadaşlar ya.
Ya neyse. Of.
Şunu sil.
Üf, hangi karakter seçelim?
Burada mı ya?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hala burada mı ya?
Hayır 9 değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Arkadaşlar ben
8 karakter var. 1, 2, zaten şu üstte yazıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şunu oynayacağım. Primo! Ya, öyle bir karakter var ya, onu çok seviyorum. Ya ama ben oyunda fakirim.
2 2
İki kişilik oyun.
2 2 2 İkizler Burcu.
Na fa na ma. Allah! Bir başlamışım lan, onu unuttum.
İki kişilik oynuyor, tamam.
İki kişilik oyunlar.
Kanka başladı.
İnşallah Brawl Stars çıkar.
<laughs> İki kişilik oyunlardan Brawl Stars'ını arasın kankam.
Çünkü biraz da birbirimize göre oynayabiliyoruz yani iki kişilik. Benim canım...
Hayır. Üç kişilik oynayabiliyoruz.
Hayır can basıyorum can.
Ya niye bu açılmıyor ya?
Yeah, gol atmışlar.
Ben hemen geliyorum.
Şu bilgisayara bir çeksek.
Allah Allah.
Kendimi zaten herkes benim tipimi bilir. Vay be. Boş boş canımı bitiriyorum Allah'ını seversen. Öldük. Öldük Allah'ını seversen ya. Hadi birisi gol atsın. Ben mi atayım? Neyse boş verin, ben atayım. Abi bizimki de top. Hiç kimse de değil şu anda top. Sen var ya sen. Sen. Bir dakika. Hayır. Ya 3 kişi bana dalıyor.
Gol giriyor, gol giriyor, gol girecek. Topu alayım ben şuradan şöyle. Ay, kaç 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 kaç. Şeyden kaç.
Arkadaşlar ben de galiba internet çekmiyor. Çünkü oyun açılmıyor resmen.
Ya ver bir şöyle buraya açılacak.
Açılmıyor.
Şunlara bas.
Bu bir şey yapmıyor canım. Hah, açıldı şimdi.
Nasıl?
Şimdi internet geldi çünkü.
Arkadaşlar inşallah.
Of. Allah'ım ya.
Minecraft yazsam çıkardı.
İki kişilik maçlar.
Selam. Topu alayım ben. Ödünç alayım ben bir topu. Selamınla ben kelebek. Kimi ki?
Selamünaleyküm. Ateş ve su 2.
Ya ateş ve su mu? Çok saçma ya. Evet. Keşke ben yıldız oyuncu olsam.
Kim ki Yılmaz oyuncu?
Arkadaşlar size bir sırrım var. Kuzenime söylemiştim ben. Şeydi. Ay neydi? Ben
8.
neydi? Kuzenime söylemiştim. O
Ya bu ne la?
yüzden size sırrımı paylaşıyorum. Tabii ki de ben eskiden çok zengindim.
Ne oluyor ya?
Evet. Aa! Karakter çıkmayacak zaten, onu biliyoruz.
Yok, bir sayfa daha açılmış.
Ya inşallah. Arkadaşlar karakterinden ya bak, benim şu karakteri alasım geliyor.
Çık ya, bir çık.
Bu karakter.
Çık.
Bu karakteri almak istiyorum. Oyun oynayacağım bu karakterle.
Çok sinirliyim şu anda ya.
Bunları öldüreceğiz. Yani antrenman gibi bir şey bu. Antrenman.
Annem yasaklı.
Bunlar bize saldırmıyor.
Hayır, kapatın.
Ama bir tanesi saldırıyor. Şuradaki saldırıyor. Görünmüyor ki. Neyse boşver. Oo, selam mulu ben kelebek.